Let's go.
Lan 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 lan.
Allah Allah Allah. Canım kaldı kaldı. Yattı buraya.
Watch out!
Kafanı öyle kaldırırlar lan.
Bunu çek.
Candayım. Önümde biri var abi. Tanklıyorum ben. Çok ses var. Beyler önden gidin beyler. Canım az benim.
Ben tanklı.
Risk atmayalım kanka. <clears throat> Canın azsa kit atayım gel kanka. Al bunu.
Oy M dört falan var.
Onları alabilir miyim abi? Bir tanesini alsam yeterli. Tamamdır.
Önünde adam.
Eline sağlık. E, oyunu sildi abi şu an.
Çek onu.
Bu kimin kili? Bu kimin kili?
Abi bunları vur. Abi bunları Can
Bu kimin kili?
Bu kim abi?
abi.
Can abi.
Benim değil.
Artık bizim.
Bismillah dedim, ne oluyor?
Allah Allah Allah.
Cam basabilir miyim?
Beyler safe'im. Sakin oyna.
Can verin.
Bas abi sen bas sen bas sen bas sen bas.
Ver ver abicim, can basacak bir şey var.
Al abi.
Hah eyvallah.
Al abi. Kit attım abi.
Tamam bas.
Sana bir tane de boost atıyorum ama kendine gel abi.
Olayı.
Kaçıyor çocuk ya, sorun yok.
Arkaya dönelim mi abicim o zaman? Arka taraf daha agresif.
Dönelim dönelim, çocuk kaçtı.
Kitim yok abi. Biraz ben önden oynayayım. Ben kitsizim abi.
Öldü.
Ben tanklayayım. Burada ne varmış? Molotov var abi.
Önümde biri var.
Sana vereyim bunu.
<coughs>
Kalabalık.
Tamam ben cover'da yapacağım. Benim vururum hepsini.
Watch out!
Biri beni kaldırabilir.
Çok iyisin sana.
Arkadan geliyor.
Enemies ahead!
Bir kaldı. Vurdu. Harikasın oğlum.
Hadi Zana gel.
Dördü de nak abi.
Uçmasınlar aşağıya da.
Abi seni nasıl kaldırıyor bakar mısın?
Vallahi kalkıyor abim. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Vallahi.
Heh. Tam olarak bundan korkuyordum ben de.
Merhaba. Nasılsın?
<laughs> Benim ben
Kedi misin? Üzülme be. Bir dahakine.
Aa kız değil mi? Şerefsiz.
Kız <laughs>
Ses tonu. Ses tonum nasıl değişiyor ya?
Abi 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 abi
Merhaba. Neşesini yapıyor. Kız görünce kafayı yiyorlar.
Kim o?
Neo miyavlamıyor abi sence?
Abi bak bir şey
Hangisi o?
Bizim takım.
söyleyeyim mi? Kız kız yaptı abi.
Helal lan, doğru yoldasın.
Dedi ki merhaba.
Tamam da.
<laughs> Abi ciddiyim bir dakika.
Abi iki dakika şurada flört yap.
Adam var adam adam abi adam var.
Dikkat et, geliyorum.
Kaldırıyor.
Tamam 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 lan dur, bomba çekiyorum.
Ya leşi çekti. Senin
Hanımefendinin loot'u da çok güzelmiş.
Onu yakman yok mu abi?
Masal aldım aydını.
Bir molotof atıyorum. Attım molotof. Yaktın onu bence ya.
Tamam sağda oynarsın abi, ben arkandayım gel. Harikasın.
Kardeşim helikopter.
Loot'a bak loot'a.
Cennet cennet valla cennet. Özüme dönünce ben.
Abi Neo miyavlamaya başladı yemin ederim.
Ha?
<laughs> Neo miyavlamaya başladı abi kızı görünce.
Abi vallahi kız açtı mikrofonu ya. Ben açmayacaktım.
Lan sıkıntı yok.
Nazik nazik merhaba dedi.
<laughs>
Sıkıntı yok oğlum, ekmeğindesin. Gencecik adamsın, ben mi yapacağım?
Malzemeler bende.
Sen yapacaksın tabii.
Yani I D'sini aldım abi, sıkıntı yok. Aşağıda ben şey yaparım ha.
Allah'ım yarabbim.
Not defterime not al.
Yani izleyicilerden de vardır böyle bir pasta yani.
<laughs>
Aa abi.
Hep sana hep sana olmaz. Burada M dört var çocuklar.
Evet arkadaşlar.
Enemies ahead.
Furkan Yıldız.
Üç çanta var bir tane daha. Vay.
Malzemeler bende.
T C'ni ver kardeşim, olmaz öyle.
<laughs> Benim lütfen benim öyle şeylerle işim olmaz.
Aşağı iniyor.
<laughs>
Aa, neden olmaz acaba? Beyefendi.
Şimdi buraya çıkıyoruz. Burada da oynuyoruz gel.
League of Legends.
Bak bu gerçek adam.
Kanka çok kastı, dikkat et.
Aynen. Hepsinin özellikleri var. Biz sniper'ız. Hadi ya. Ölmüyor adam.
Oğlum aş. Bayıldın sandım.
Abi beni vurdun abi.
O gerçek adamdı. Böyle yaratıkları da vurup elmas topluyoruz. Elmasla set alabiliyoruz. üç set. A V M falan. Sağda bir şey bak görüyor musun? Gidiyor.
Adam var Cihan abi.
Watch out.
Nerede?
Ortada abi.
Geliyorum abiciğim.
Benim yanımda. Size geliyor.
Watch out.
Sıkıntı yok, gelsin.
Gelmiyor ortada. Beyitlemeye çalışıyor da.
Geleceğe varsa geleceği de var.
Arkalayın abi. Şu taraf abi.
Watch out.
Sesleri alıyorsunuz.
Gördüm gördüm. Dalın ya. Önce hasar az alanları.
Ya boss'u kesiyorlar boss'u.
Ben nereye atladım lan?
Boss'u biz alalım.
Boss'u kesmeyin.
Birinci az abi.
Adamlara vurun.
Hem birinci az.
Allah kahretsin, bende kaldı.
Yakaladım sal. Oo, headshot.
Boss'u kesiyor.
Adamlar var ama.
Watch out.
Oo.
Yapış yapış yapış.
Abi hepsini bir aldı ya.
Dal adamlara dal.
Vallahi
Yakaladım sal. Of.
Sen de. Çaktırma abi,
Gıcık
o,
çalıyordum az daha.
geberliyorsun.
Ha?
otomatik toplamalar makine gibi çalışıyor ya.
Zevkli bayağı bu şey.
Gel abi.
Burası zevkli aynen. Ne var? Adam mı var?
Bu iş böyle yatırım yapmazsan gelmiyor.
Olmaz.
Burada öldüğün zaman bir kez daha doğuyorsun aşağıya. O yönden rahat yani. Burada maksat şey.
Oha ne yapıyor bu?
Para toplamak.
Sen ne yapıyorsun lan?
Biz de bayağı iyi oynuyoruz şimdi kanka. Kaç saattir elimiz ısındı. Evet.
Dalmaya gidelim, dalmaya.
Adam var. Oo üç kişi, üç kişi, üç kişi, üç kişi. Kaçıyorum. Geldim arkadan.
Tamam aldım. Lan lan zon.
Ay.
Zubon oğlum ya.
Ne çektin oğlum kilimi?
Oğlum. Sen de Cihan abi.
Ay beni yak beni yakaladı abi.
Geldim geldim geldim. Oğlum üçgeni almışlar seni.
Çal. Lan şuna vurun lan, şu ölüyor.
Ulti atamadan öldüm.
Dur.
Abi ulti atamadan öldüm ya. Ay.
Oldum. Lan arkadan.
Yar beline ben gördüm. Kanks, araban var mı?
Lan canıma bak.
Var var ama çevrede Toros var.
<laughs> Şurada cam var yeşil.
Çek onları.
Aldım aldım Toros aldım.
Aha.
İhtiyacın bir şey var mı?
Yok abi.
Aha. Aha. Şerefsiz. Ya.
Abi.
Aşağı düşüyorsun.
Ölme.
Aşağıda birileri beklemezse bizden biri, bir kişi çok saçma yerlere atıyor. O yüzden adam bekletiyoruz genelde aşağıda bir tane. Yanına atsın bizi. Onlar da alanın ortasına yer alıyor. Yoksa bir indiriyor kanka bizi. Taş tepelerde, köşelerde, araç yok.
Abi oyunu çözmüşsünüz siz ya.
Bir tık kanka da.
Abi bin, bin I Q'm sayesinde onu ben sezdim.
Lan bizden daha iyisi yok kanka.
<laughs>
Lan sıralama kaç?
Eksi yemesek iyiydi.
Bizden iyisi mezarda zaten şu an.
Hep bir iki üçteydik. So, işte ben İstanbul'a gittim geldim kasamadık. Şimdi beş altı altı yedideyiz. Ama çok şey değil yani.
Buggy.
Buggy.
Burada yok ki.
Drop var abi.
Var önünde.
Alsana abi üç set.
Drop'a Arap gidiyor gibi.
Watch out!
Ben gidiyorum ona. Destek versene.
Abi cidden gidiyor mu?
Gidiyorum abim. Abim sizin derdiniz yok.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kendim bari çekeyim.
Ya.
Aman abi bak. Çok güldük, ağlamayalım.
Kalan bir şey varsa ben alayım. Kalmadı ki.
A V M'yi çektiniz mi?
Ben almadım, ben almadım.
Ben çektim abi.
Yok abi.
<laughs> Sana mı
I need a stock.
Sana her şey alıyor. Sana kill alalım kardeşim.
Adam var.
Watch out!
Drop'un oradalar. Abi tepeye çıkalım mı?
Abi mermisi
Navi'ye.
Aynen aynen.
var mı?
Watch out!
Tepeye çıkacağım da.
Ama alan Zivon'a attı.
Tamam orada kalsın o.
Zivon'a diyorum yani. Doğukan'a attı. Tek ya abi.
Alanı Pochinki'nin alanı geldiğimiz yere doğru attı bu arada şansımızı.
Sıkıntı olmasın.
Abi abi mermisi var mı?
Burada.
Doğduğunu söyle be.
Watch out!
Bitince söyle veririm abiciğim.
Marked a location.
Eve girdi. Üst kata çıkacak. Çıktı. Kafası burada abi.
Watch out!
Kafasına vur.
Oğlum sol tepe var lan.
Üstümüz var abi, üstümüz var.
Aman aman aman. Dikkat.
Kalkan lazım.
Gel.
Sol tepe dediğin neresi?
Watch
Burası
Sen al abicim, ben
out!
orası bayıldı orası.
soldan oynayacağım.
Kanka kalkan kalkan ne yapıyorsun?
Abi. Gel.
Kanka kalkansız. Aa.
Beni korusana Doğukan.
Cihan abi teksin.
Sana geliyorum abi ben direkt.
Cihan abi teksin şu an, Neo'yu
Abi riske atma
Tamam
Teksin abi
kaldırıyor.
ya.
bekle.
sessiz olun bir saniye.
Çok iyi atıyorlar, ona göre oynayın.
Bir tık arabayla geziniyor mu Cihan abi? Tam onlar bir tık arka, yakında var, arkada da var.
Bekle abicim.
Dikkat et, iki, iki önümüz iki. Vurdu önümüzden birini. Ç- ç- çok iyi. Arkası vurdu.
Geri çık geri çık.
Aman.
Al direkt. Kapı açacaklar çocuklar.
Beyler seri.
Abi uzağız.
Seriye bakın.
Sıkıntı yok.
Arabamız yoktu.
Direkt Doğukan
Smoke patlatıyorum.
Tam görürsünüz görürsünüz, dert değil.
aracı al git. Aracı al tamam.
Abi sen
Aracı al gittiğimizi sansınlar.
Smoke geldi. Size smoke geliyor.
tamam. Seni sansınlar tamam.
Tamam koşuyorlar, sıkıntı yok. Vurun çocuklar. Çocuklar gittiğinizi sansınlar.
Asa mantar var.
Nak.
Biliyorum yediler.
Mantarı mı akladın?
Önün önün.
Hayır hayır buraya gel.
Arkada var abi hala bunda.
Var var ön tarafta olur. Şu kalkanda. Diğerinde de var bu arada.
Bomba geldi.
Dikkat.
Cihan abi kitleyim. Beyler kitleyim, ona göre oynayın.
Alan dışı seri halletmemiz lazım.
Bomba geldi buraya. Cihan abi dikkat et. Solunda bomba var. Cihan abi çık istersen, alan geliyor abi.
Çıkacağım.
Alan geldi abi.
Tabii.
Durun. Durun.
Gelin beyler. Zaman kaybetmeyelim. Gelin gelin gelin. Direkt karşı tepeye çık. Karşı tepeden tutalım diyeceğim de oraya
Tamamdır.
Watch out!
adam çıktı. Dikkat et. Aman.
Lan.
Niye?
Oyna kanka, burada adam varsa vuralım. Dikkat et.
Eğimden oynuyorum.
Evet önümüzde buggy.
Dur önümüzde araç var.
Durdu.
Durdular onlar da.
Benimden oynayın çocuklar, ben yokum.
Bomba atıyorlar.
İki nak. İki nak gel gel gel. Sol var, dikkat edin. Oynuyorum direkt üstüne. Bir kaldı. Bir onda vur. Çok iyisin.
Gitti. Dur abi ya.
Dikkat et, karşısı var. Kontrol.
<laughs> Soluğu kesildi Elif'in.
Sen ne durumdasın sana?
Ben iyiyim.
İyi misin? Neo direkt gitsene kanka.
Kalkan çekeyim öyle gideyim kanka. Hayır hayır hayır.
Abi teksin orada, dikkat et.
Önce abi teksin bekle, buggy atlayıp geliyorum.
Bizimkileri kaldırıyorum abi.
Burada.
Enemies ahead!
Geliyorum geliyorum, sorun yok.
Oraya kapatsanız iki kişi. Açı, açı al şuradan
Kafa mı?
Abi
yamaçtan.
Enemies ahead!
kalkan çekelim. Kalkan çekelim öyle oynayalım abi.
Yamaçtan açı al vurursun. Yamaçtan açı al vurursun. O yamacın önünde çocuk şurada.
Enemies ahead!
O burada. Bir dakika. O, oradan oradan vurur abi beni. Sorun.
Bir daha oyna. Bir oyna oynayın vurursunuz.
Tamam. Tamam oynuyorum, al geziyorum.
Enemies ahead!
Hatta ezerim ben onu büyük ihtimal ya.
Adam geldi, adam geldi beyler. Beni salın, beni salın.
Ezdim ben bunu.
Helalsin.
Bir takım geldi abi, arkanıza dikkat edin.
O alanı Pochinki atıyor.
Cihan abi arkanızda adam var.
Abi çıkabiliyor muyum buradan? Tamam sorun değil.
Tamam nerede işte abicim?
Cover oraya.
Üç kişi abi. Aynen oradalar abi. Gördüm birini.
Çok kötü.
Buradan oynamayın abi. Trio birini.
Alanı Pochinki'nin içinden çekecek ya. Biz daha rahat oynayacağız.
Hı hı, iyiyiz.
Bak çekti, gördün mü?
Çekti.
Ben yer yapıyorum.
Gördün Cihan abi sağda abi. Sağda. Sağ tepe bak. Aynen öyle abi. Burada vur. Eline sa- Allah. Öldü Cihan abi.
Tek miymiş o?
Aha tekti abi.
Tek tek abi öldü.
En sağ bayıldı abi. En sağ bayıldı.
Harikasın.
Alan oynayın abi. Güzel kilim var.
Ben yer bakacağım. Altı kalkanım var.
Güzel bir win.
Çok güzel yer yaparım.
En sağ baygınken abi alan tutacak.
Ha şu taşlara geçtim ben. Yaptım burada yer. Ha kulübe var hatta ya.
Böyle git.
Taşları boş verin.
Öyle gittin de sol tepene dikkat et.
Gelin.
Kalabalık da orası.
Tamam. Ben senin sorunun yok ya. Ben burada kendime yer yaparım.
Sana mı gelelim?
Hı?
Sana mı gelelim?
Çok boşuz.
Gelebilirsiniz ya.
Biraz bekleyin öyle gelin.
Sorun değil. Al bak size de yer yapayım buraya. Gelin şöyle.
Böyle kalkan kapanır ama.
Kalkan açın. He, aynen. Dikkat edin. Aynen çok iyi. Tamam.
Öyle patlarsınız bu. Geriden patlarsınız. Eline sağlık abi. O ne lan?
Evleri oynayamazdık ya mecbur yani. Aman sis atıyorum.
Ana! Headshot vurdum ya. Lan headshot vurdum çocuk ben düşmedi, ben düştüm. Yine saçmalıklar.
Sis attım size bir tane garanti olsun diye.
Ne yap kanka biliyor musun? Tam önüne kalkan aç. Flaps.
Biliyorum biliyorum bir dakika kanka.
Kapının.
Sis atayım.
Aynen. Böyle daha rahat.
Arkada kalkan kalktı mı dikkat edin. Bir tane kalkan attım buraya. Kalkmışsa bunu bir ara çekersiniz.
Abi bura bitti mi? Bu arkamız.
Abi ben emin değilim.
Dikkat et kanka. Bitti. Bitti de sen yine dikkat et.
Ama o Tuğçe Gil ölmedi diye biliyorum. Onlar beni vuranlar tepeden iniyorlardı. Arkanıza dikkat edin.
Bilmiyorum arabaları varsa oynamışlardır.
Bilmiyorum, ben araba sesi almadım. Yürüyerek geldiler büyük ihtimalle.
Ulan şurayı aldık, buraya anlatmazsa çok pis küfür ederim.
Geldi. Cihan abi.
Bizde bende alın bu arada.
Alan bizde abi. Sıkıntı yok.
Ama adamlarda da alan var yani. Sadece bizde değil. Dikkat edin. Çok kalabalık.
Düşürdüm.
Çok iyisin. Sağa baydı.
Harikasın.
Sağ duvar köşeyi.
A V M'ydi.
Ah!
A V M'ydi o atlayan.
Ay.
Atlayan A V M'ydi abi.
Şu sol taraftan yer alıyorum.
Dikkat et Cihan abi. Sol doluydu.
dokuz kişi var abi, dikkat et.
Abi bilmiyorum, yapacağım hiçbir şey yok. Buraya oynamak zorundaydım.
Bomba yemiyor.
Sol onlara mı sıkıyor?
Bir baydı.
Evet. Benim bir tık farklı yere geçmem lazım bomba yemek için ya.
Aynen, bomba yersiniz.
Var mı abi bir tane kalkanın? Bir tane kaldı bende. Pardon. Şurada ben seni sıkıştırmayayım.
Aa, o kesin o kız. Oy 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 oy.
Yani dikkat et.
Cihan abinin kili geldi.
Bir dakika şuraya bir bomba deneyeceğim. Zıplıyor mu sol?
Acele etme, acele etme. Hayır hayır acele etme.
Attım bir tane.
Burada.
Olmadı.
Bomba çekme şansın varsa şundan çeksene. Şunları çek, bomba çek bana.
At abi çekeyim. Ha, çektim abi. Bir dakika.
Marked a location.
Çektim. Al abi.
Bunlar.
Ne demek? Sağa sisleyeyim mi? Bir tık böyle uzağa.
Yok yok şurada adam.
Tamam.
Enemies ahead!
Çünkü bomba falan atar şimdi. Sorun olur burada.
Al.
<laughs>
Tamam kendime yer yaptım.
Güzel güzel, elinize sağlık abi.
Ya.
Of.
Bak bomba geldi. E sis tamam. Bu niye sis attı?
Hacı Bekir lokumu al bakayım.
Bizi kör etmek için mi attı onu? Abi bendekileri de alsana. Attım arkanı.
Tamam.
Cihan abi çıkacak bak. Oynuyor sürekli aynı yerden.
Sol bak sol çukura geldi biri.
Watch out!
Ben göremiyorum. Var, orada mı hala abicim?
Aynen abi orada. Sağ, sola çıkıp geri giriyor. Sola çıkıp geri giriyor abi.
Orada sıfır değil mi oraya?
Alan aynen abi sıfır.
Alanı onlara attı.
Ha, kulübenin içine girip çıkıyor abi büyük ihtimalle. O yüzden bomba yemiyor.
O mesafesine geçip onu atabilirim bu arada.
Bir smoke'la yapabilirsin beşini alıp abi.
Bir tane var.
Solumuzda biri var ya.
Watch out!
Sol çukurda biri var ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Cihan abi bakın beyler. Bomba atacak.
Can abi dikkat. Kalkanım yok abi. Tek başına.
Ya.
Oradan düşmezse cidden orada değilmiş. Ama ben gördüm
Çatışma
İçinde içinde içindekini
abi.
bir yani.
duydum.
Ay, biraz daha erken atsaydım. Şimdi abi.
Hii, boşa gitti.
Ay gitmedi, o da gitmedi.
Elim kaydı.
Böyle Cihan abi bunu çekebilecek var mı?
Ha zıplıyor. Tam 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 zıplıyor.
Marked a location.
Tamam.
Ona iyi vurdum son. Oraya yatsana, orada kal.
Abi sola güvenebilir miyim ya? Zıplıyor mu?
Bomba yemediğim sürece çok iyi ya.
Ha tamam. Lan bu. Abi sola güvenme, sola güvenme.
Watch out!
Orada açıktan oynuyor.
Watch out!
Abi kusura bakmasın da nasıl bir kahpelik bu ya?
Elinize sağlık.
O da dur dur alırım ben onu Zon.
<laughs> Hala oradaymış, görüyor musun abi?
Gelsene Zon. Zon gel.
Eline sağlık abi.
Var ya yok ya,
Tanımıyor etmiyor adam ama sona kaldı ya şey
Wow.
insanlara güven olmaz ya.
yapma.
<coughs>
Vallahi insanlara güven olmaz.
Evet yani. Tamam. Açma açma. Kapat dursun. Aynen aynen koy.
Şaman Edit.